İmamoğlu Yunan değildir belki ama dedi. Bütün Yunanların İmamoğlu'nu desteklediğini söyleyebilirim dedi.
Evet,
Sarılın siz, sarılın İmamoğlu, Yunanlara sarılın. Nedir bu Yunan aşkı İmamoğlu'nun bilmiyorum. Sanki gidip Atina Belediye Başkanı'nın evinde oturup ona akıl verecek gibi hareketleri var. Bunu anlamak mümkün değil. Görüyorsunuz işte. Bizans kalıntılarını çıkartayım. Yunanistan'a gideyim geleyim. Herhalde Mikonos'a gidip tekne tatili yapmak için bunları yapmıyor. CHP'li İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na siyasi destek vermek için İstanbul'a gelen Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis, İmamoğlu'na uygulanan antidemokratik sansür Türkiye'nin hukuk sisteminin Avrupa'dan görülen halidir demiş. Kim demiş bunu? Atina Belediye Başkanı demiş. Yesinler sizin demokrasinizi. Şimdi geçen gün bir gazeteci televizyonda dedi ki, çok güzel bir kelime kullandı. İmamoğlu Yunan değildir belki ama dedi. Bütün Yunanların İmamoğlu'nu desteklediğini söyleyebilirim dedi. Nedir bu Yunan aşkı İmamoğlu'nun bilmiyorum. İşte Bizans kalıntılarını çıkartayım. Yunanistan'a gideyim geleyim. Herhalde Mikonos'a gidip tekne tatili yapmak için bunları yapmıyor. Burada mutlaka Yunanlarla alakalı bir yakınlığı söz konusu. Ya Allah aşkına bizim devletimiz Yunanlarla şu anda ciddi bir mücadelenin içerisinde. Onlara karşı çok ciddi açıklamalar yaparken ya bir kere şu devletinizin yanında durmayı öğrenin ya. Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız kime karşıysa gidip onu kendilerine yandaş etmeye çalışıyorlar. Bu nasıl bir anlayıştır? Mesela bakın Muharrem İnce, evet dünya görüşü olarak çok zıt olduğum bir kişi. Ama bu konularda birazcık daha sağlam milli duruşları da olan hareketler yapıyor. Bunu izliyorum yani. Libya'da ben devletin yanındayım kardeşim diyor. Azerbaycan'da devletin yanındayım diyor. İzliyorum. Ermenistan konusunda devletin yanındayım diyor. Şimdi İmamoğlu bugün Allah korusun Türkiye ile Yunanistan arasında bir hadise olsa sanki gidip Atina Belediye Başkanı'nın evinde oturup ona akıl verecek gibi hareketleri var. Bunu anlamak mümkün değil. Görüyorsunuz işte.
Evet,
Sarılın siz, sarılın İmamoğlu, Yunanlara sarılın.
Sarmaş dolaş ilişki.
Siz Yunanlara sarılın. Bu millet birbirine sarılıyor. Onlardan gelecek kötülüklere karşı herkes bir arada duruyor. Sen git Yunanlara sarıl. Senin yapacağın iş bu zaten. Evet.
Ulaşıma %80'in üzerinde zam yapıldı. Ulaşıma dair verdiğiniz vaatleri yerine getirmeyi planlıyor musunuz?
Hanımefendi basın mensubumuzu ulaşımla ilgili başka bir platformda ağırlamaktan memnun duyarız. Şu anda farklı bir konuyu konuşuyoruz.
Yani Ekrem İmamoğlu bir kedi gibi kaçıyor. Niye? Çünkü kendisine sorulan sorunun cevabı yok. Çünkü vatandaşa bunlar seçimle gelmeden önce 70 tane vaat veriyorlar. 100 tane vaat veriyorlar. Bu vaatlerin içerisinde 2 tane 3 tanesini yapıyorlar, yapmıyorlar. Şimdi orada ulaşımla ilgili size bir soru sormuş.
Niye cevap vermiyorsunuz? Şimdi bu kadar buna indirim yapmıyor. Başka bir platformda ben bunu cevaplarım. Niye? Yani Ekrem Bey aklınız yetmedi mi o anda cevap verecek kadar? Sebep ne? Aziz milletimizin görmesi lazım.
Yapılan zamma o da mı şaşırdı acaba? %80 2022 yılında çünkü ulaşıma gelen zam.
Ya bilmez olur mu?
Ha, şaşırmış olabilir o anda.
Bilmez olur mu?
Ona da fazla gelmiş olabilir.
Şaşırmış olabilir. Yani şaşırmaktan ziyade Ekrem Bey'in bir huyu var biliyorsunuz. Yani cevap veremeyince bu şekilde kaçma gibi bir yöntem uyguluyor. Orada da bunu yapmış. Keşke oradaki o oturan arkadaş biraz daha ısrar etseydi Ekrem Bey'e. Biraz daha sıkıştırmaya kalksaydı bakalım o zaman ne diyecekti? Seni bulurum falan der miydi acaba? Hani mezarlık başında bir şehit ailesine yapmıştı ya, acaba öyle mi yapardı bilmiyorum. Ama görüyorsunuz bu soruların cevabını veremiyorlar. Seçimden önce bunlar bol keseden atar. Seçim gelir hiçbirini yapmaz. Hani işçileri atmıyordunuz? Bir sürü işçi işten attınız. Ama Allah razı olsun bugün Sayın Cumhurbaşkanımız bu işçi kardeşlerimizin haklı olanlarının tekrar görevlerine dönebilecekleri noktasında müjde verdi. Artık bugün herhalde kara kara düşünüyordur Ekrem Bey ne yapacağız diye. Bakın şimdi muhalefete çok enteresan bir çağrıda bulunuyor. Arkadaşlar ortaya verdiler. Aynı şekilde kalırsa yayın boyunca memnun olurum. Muhalefete birleşin çağrısı var. Şimdi küçük şeyleri mesele yapılmamalı diyor. Altılı masaya hitap ediyor. Diyor ki küçük şeyleri mesele yapmayın. Ya Allah aşkına. Ne zamandan beri bir terörist başı altılı masaya ayar vermeye başladı? Şimdi ben bunu buradan sormak istiyorum. Ya bizi izleyen İYİ Partili kardeşlerime, Saadet Partili kardeşlerime, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde gerçekten vatanını, bayrağını, milletini sevenlere sesleniyorum. Bakın dikkat ediyor musunuz? Terörist başı şu anda bir size ayar veriyor. Masanın ne yapacağına karar veriyor ve bunu açık şekilde bir videoya çekerek, kamera karşısına geçerek yapıyor. Bunu saklamıyorlar. Şimdi bakın, tıkanma derinleşiyor diyor konuşmasında. Yani AK Parti, Cumhur İttifakı bizi tıkanma noktasına getirdi diyor. Evet doğru, bitme noktasına doğru gelmek üzereler. İkisini yıkıp yeni bir anlayış gelmeli diyor. İkisi dediği Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi. Erdoğan daha bu iyi günleriniz dedi ve gerçekten ne olacağını bilmiyoruz diyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki teröristlere daha iyi günleriniz. Bundan dolayı tedirginliğini dile getiriyor ve bize yapmadıklarını bırakmadılar diyor. Cumhur İttifakı için. Yani Cumhur İttifakı bu terörist elebaşlarına, onlara yapmadığını bırakmadı diyor. Ve bundan kurtulmamız için muhalefetin birleşmesi gerekiyor diyor. Bakın lütfen siyasi görüşlerimizi bir kenara bırakarak dinleyelim bu kısmı. Bakın çok önemli. Dikkat çekmek istiyorum. Daha fazla ittifak, işbirliği, ilişki gerek, tarihe gömmek gerekiyor diyor bunları. Yani yapılabilecek her türlü ittifaka hazırlar. Kim? PKK terör örgütü.
Ya İYİ Parti Sayın Cumhurbaşkanımızla olan masaya, yani Cumhur İttifakı'nın olduğu masaya kumar masası diye hitap ediyor. Terörist elebaşının kendi masalarına ayar vermesiyle ilgili tek kelime kelime konuşmuyor. Neden? Soruyorum. Demesi gerekmiyor mu şu anda İYİ Parti Genel Başkanı'nın, Saadet Partisi Genel Başkanı'nın? Çıkıp demeleri gerekmiyor mu? Ya arkadaş bir dakika. Sen kimsin bizim partimize ayar veriyorsun? Sen kimsin altılı masada adına konuşuyorsun? Diyen bir kişi yok kıymetli izleyiciler. Niye? Bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Çünkü bunlar iktidar olduklarında bu kişilerle ülkeyi yönetmek istiyorlar. Bunu unutmayın. Bunu ben söylemiyorum, kendileri söylüyor. Bakın çok dikkat edilmesi gereken bir nokta. Şimdi İYİ Parti ve Saadet Partisi. Duran Kalkan'ın laflarına laf etmemesinin arka planında ne var? Oy mu? Oy alabilmek mi? Yoksa beraber Türkiye'yi yönetecekleri bir plan mı organize ediyorlar? Ben bu soruları vatandaşlarımızın kendilerine sormalarını istiyorum. Vatanını, milletini seven Cumhuriyet Halk Partilere sesleniyorum. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Bizim gidebileceğimiz başka bir ülkemiz yok. Yani ne zamandan beri bir terörist başı altılı masalara ayar verir hale geldi. Bakın dikkat edin. Şimdi birazdan size bir görüntüler getirdim. Şaşıracaksınız. Diyeceksiniz ki ben bu görüntüleri gördüğüm zaman inanamıyorum. Nasıl böyle işler oldu diyeceksiniz. Şimdi bu seçim aslında Saadet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, daha doğrusu Millet İttifakı'yla işbirliği yapan, yani onlara destek isteyen Duran Kalkan'la Cumhur İttifakı'nın arasında geçecek. Bak bunu unutmayın. Biz gidip seçimde oy verdiğimiz zaman sandığa aziz milletimizin düşünmesi gereken tek nokta var. Ya şimdi bugün Deniz Baykal'ın kızı ayrıldı. Aslı Baykal. Babasının genel başkanlığı yaptığı partinin başka bir istikamete kaydığını anlatıyor. Partinin içinde Mehmet Sevilgen'i izliyoruz. Başka şeyler anlatıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden tamamen çıktığını görebilmemiz mümkün şu an için. Ve bakın bu seçimde sandıkta oy atarken şunu unutmayın. Tıkanma noktasına gelen PKK'yı, bu tıkanıklığı açıp bunları tekrar rahat edip ettirmemeyi de oylayacağız. Bunu ben demiyorum. Aziz milletimiz, bunu terörist başı Duran Kalkan söylüyor. Bakın buna çok dikkat edin. Ne zaman ki bu altılı masa çıkar, Duran Kalkan haddini bil der. Cemil Bayık haddini bil der. Mustafa Karasu sen haddini bil der. Ben o zaman derim ki tamam, bunların bununla alakası yok.